M K Y K toplantısının ardından bu açıklamayı yaptı. Ee, şimdi elbette tahıl e, koridoru anlaşması e, Rusya tarafından, Putin tarafından rafa kaldırılmıştı. Şimdi bununla ilgili elbette görüşmeler zaten yapılıyordu. Telefon görüşmeleri olmuştu iki liderin. Şimdi bu yüz yüze görüşmeden sonra bir adım atılır mı atılmaz mı? Şimdi acaba Türkiye'ye gelir mi diyorduk Putin? Öyle olmadı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Rusya'ya gidiyor. E, ne diyorsunuz Metehan Demir? E, bu ziyaretten ne çıkabilir, görüşmeden tahıl meselesine dair bir gelişme ile sonuçlanabilir mi?
Şimdi bu Prigojin meselesinden sonra Rusya'da bizim takip ettiğimiz bir konu. Rusya'da ciddi güvenlik tedbirleri alındı.
Değil mi? O yüzden gelmiyordur herhalde.
Putin'in çok fazla seyahat etmesi gibi bir durum söz konusu değil. Özellikle Wagner'e bağlı olduğu iddia edilen bazı sitelerde, kaynaklarda işte bizi izleyin, neler yapacağımızı göreceksiniz benzeri açıklamalar olunca e, bu tedbirler e, olabildiğince sıklaştırıldı. Aslında Putin'in ciddi ciddi İstanbul'a gelmesi de planlanıyordu ama e, benim aldığım bilgilere göre Putin güvenlik gerekçeleri olası bir e, tatsız duruma karşı riski sıfıra indirmek için Kremlin olarak bu kararı Türkiye'ye bildirdi. Şimdi Soçi'de görüşülecek. Soçi zaten Türkiye ile...
Bloomberg'de Moskova diye geçmişti ama Ömer Çelik Soçi ifadesini kullandı.
Yo yo Soçi, Soçi.
Soçi'de olacak denildi.
Yani normalde e, Putin Soçi'de yapıyor bu tip toplantıları. Sayın Cumhurbaşkanı orada çok defalarca bir araya geldiler.
Evet, genelde Soçi'ye gidiyor Cumhurbaşkanı da.
Zirveler de orada oldu. Putin de Türkiye'ye geldiği zaman işte İstanbul'da oluyor, Antalya'da oluyor. Genelde o da Ankara'ya gelmiyor. Sayın Cumhurbaşkanı da fazla Moskova'ya gitmiyor. Öyle bir kendilerinin belirlediği noktalar var. E, Vallahi şimdi bu görüşmede tabii tüm Batı da gözünü Türkiye'ye ve Türkiye'nin işte tahıl koridorunda Rusya'yı ikna etmesine çevirdi ama e, bunu çevirirken artı ve eksi değerlemesinde Rusya'nın tahıl koridoruna evet demesi için lütfen işte Türkiye sen bastır diyor Batı. Fakat öte yandan da e, Rusya'yı provoke etmek için de elinden geleni yapıyor. Şimdi Rusya Ukrayna'yı işgal ediyor. Bu kabul edilecek falan bir şey değil. Türkiye'nin resmi politikasına da Ukrayna topraklarının bir bütün olarak değerlendirilmesi ve işgalin kabul edilmeyeceği de özellikle ifade ediliyor. Türkiye bunu da söylüyor ama Türkiye bunu söylerken ilişkileri yöneterek yapıyor. Bir ara hatırlıyorsunuz biz e, daha sakin bir dış politika izlemektense daha hırçındık. Çok kavgalıydık milletle. Şimdi bunu e, yönetiyoruz. Yani bence olması gereken ak- akıl da bu. Türkiye'nin hükümetler üstü akıllı olması gereken politikası da budur. Denge ve kendi menfaat çerçevesinde ilişkileri yönetebilmek. Ama şimdi Putin geldiğinde tahıl koridoru ile ilgili Türkiye bundan bir sonuç almak istiyor. Bu geziyi tabii Hakan Fidan'ın Rus meslektaşı ki kurt bir diplomat ve siyasetçidir, Sergey Lavrov'la bir ön görüşme olarak altyapısını oluşturması olarak da değerlendirmek lazım.
Lavrov'la görüş. Evet. Doğru.
Oradan çıkacak sonuca göre Hakan Fidan'la görüşmeden altyapı oluşur.
İki lider bir arada.
Yoksa bu işin fiyaskoya dönüp dönmemesi meselesi de liderlerin ön yapacağı görüşmelerde kritik. Bir de bu ziyaretin Şimdi bildiğim kadarıyla e, Sayın Cumhurbaşkanı bir Hindistan'a gidecek. Değil mi Acet? E, dokuz on Eylül'de, on Eylül'de Hindistan var.
Evet, dokuz on Eylül'de G yirmi zirvesi.
on altı Eylül'de de New York'taki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplantıları var. Yani batılı ve büyük ülke liderleriyle e, muhataplarında görüşmelerinde bu konularda bu Putin'le olan görüşmesinde aslında Türkiye bir köprü vazifesi de görecek Sayın Cumhurbaşkanı'nın oradaki liderlerle görüşmesinde. Onun altyapısının oluşturulsun, oluşturulsun ve iyi bir sonuçla gidilsin diye Ankara çırpınıyor. Fakat Ankara'nın da batıya ilettiği şeyler var. Mesela e, geçen hafta Danimarka ve Hollanda'nın Amerika'nın talimatıyla kırk iki F on altıyı Rusya'ya karşı Ukrayna'ya gönderme kararı. Yani bugünden yarına gitmez o F on altılar meselesini yakından bilenler bu işin e, pilotların uçuşunun bir buçuk iki seneden aşağı sürmeyeceğini de bilirler.
Ama karar bile önemli.
Ama karar bile ajitasyon açısından önemli. İşte Rusya'da diyor ki birkaç tane isteği var Rusya'nın tahıl koridorunda. Ben bil, resmi bilgi olarak söyleyeyim. Birincisi e, benim sadece yani tahıl koridoru ihtiyacı olanlara gitsin. Batı'nın bir bölümünü çünkü rotalarını, dümenlerini kendine doğru kırdırdığı biliniyor tahıl koridorunda.
Batı'ya değil Afrika'ya gitsin.
İkincisi sadece bununla ilgili olmasın, tarım ürünleriyle ilgili de bir esneme olsun. Ee, üçüncüsü de e, SWIFT sistemindeki yumuşamalar, yani Rusya'nın Batı'nın işine gelen konularda SWIFT ile ilgili yaptırıma tabi olması, diğer konularda olmaması sıkıntılı. Bir amonyak boru hattı var, o konudaki restorasyon için, tamirat ve tamirat ve tadilat için gerekli parçaların ithaline izin verilmesi gibi birçok şey istiyorlar. Bunlardan hiçbirine de kabul gelmedi bu saate kadar. Bir de savaş maalesef şu an benim en korktuğum gri alana çekilmiş durumda. Yani çok faili meçhul olmaya başladı. Kerç Köprüsü'nün havaya uçurulmasından, işte Putin yakındaki adamların öldürülmesinden, Wagner'in bir esrarengiz uçak kazasında, yani tırnak içinde, tırnak içinde esrarengiz.
O Prigojin meselesini birazdan soracağım.
Yani bunları yan yana koyduğunuzda düz bir alanda normal savaş şartlarını da göremiyorsunuz. Perde arkasında yabancı servis faaliyetleri de devreye girdi. İnşallah olur ama e, Batı'dan bazı ben adımlar gelmedikçe Putin'in tamam hiçbir şey kabul etmiyorsunuz, ben de hadi ayıp olmasın kabul ediyorum diye bir adım atacağını sanmıyorum. Fakat Türkiye çok bastırıyor, İnşallah olur.
Peki Mehmet Hacı, siz ne diyorsunuz? Şimdi sekiz Eylül'de gerçekleşebilir diyen var, dört Eylül'de gerçekleşebilir bu ziyaret diyen var. Tarihine dair sizin bir bilginiz var mı?
Dört gibi, dört gibi, dört.
Bir de onun dışında evet. Siz ne bekliyorsunuz tahıl koridoru, tahıl anlaşması ile ilgili bir sonuç çıkar mı çıkmaz mı?
Şimdi bir defa Cumhurbaşkanı Erdoğan eğer e, Soçi'ye giderse, ki gideceği anlaşılıyor, e, bir şey çıkacak demektir. Yeni bir anlaşma çıkma ihtimali çok yüksek demektir. Dün Ömer Çelik'in AK Parti sözcüsü sıfatıyla yaptığı açıklamalar da zaten belli bir çerçevenin oluştuğuna işaret ediyor.
Şimdi e, biliyorsunuz Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın bazı e, ziyaretleri olmuştu. E, Ukrayna'ya gitti, orada hem Zelenski ile de görüştü. Burada da e, ana başlık buydu. Tahıl koridorunun devam etmesi meselesi. Benim edindiğim izlenim belli bir e, anlaşma zemininin oluştuğu istikametinde. E, şimdi biliyorsunuz on yedi Temmuz'da uzatmamıştı bu tahıl koridoruyla ilgili anlaşmayı Rusya. E, ve o günden bu yana bir çare, bir çözüm arayışları devam ediyor. E, ve yine Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın yaptığı açıklamaların satır aralarına baktığımızda da e, yine diğer alternatif güzergahların, Ukrayna'nın mesela Tuna üzerinden bir önerisi vardı. Zaten o öneri hemen gelir gelmez hemen arkasından Rusya gitti dronlarla o Tuna kıyısındaki Ukrayna limanlarını bombaladı. Yani bu güzergahtan bir tahıl koridoru açılmasına izin vermeyeceğim e, mesajıydı bu. Dolayısıyla o alternatif seçeneklerin riskli, tehlikeli olduğunu zaten açıktan e, ifade etti Türkiye, Ankara e, Dışişleri Bakanı ağzından Hakan Fidan'ın. E, burada yine bildiğimiz bir arka plan bilgisi bu şeyden sonra, yani on yedi Temmuz'dan sonraki süreçte Türkiye Birleşmiş Milletler üzerinden Rusya'ya yeni bir teklif sunmuştu. E, bu teklifle ilgili çeşitli müzakereler yapıldı. Türkiye bir taraftan Ukrayna, bir taraftan e, Rusya e, yetkilileriyle bu görüşmeler yapıldı ve benim e, şu anda e, edindiğim izlenim aslında belli bir anlaşma zemininin tekrar tahıl koridorunun açılması hususunda e, ortaya çıktığı, oluştuğu yönünde bir izlenim e, sahibiyim. E, ki dediğim gibi yani biraz önce Ömer Çelik e, sözlerine atıf yaparken o sözlere dikkatlice bakıldığında da zaten e, böyle bir zeminin ortaya çıktığı e, anlaşılıyor. E, böyle olursa bu yeni bir Türkiye'nin tabii dikkat çekici Erdoğan'ın e, liderliğinin tekrar uluslararası <clears throat> arenada ses getireceği bir anlaşma olacaktır bu. E, bu savaşın başından itibaren hem savaşı durdurma, çeşitli ateşkes girişimleri, buna karşı işte kötü niyetli bir takım bu savaşı kızıştırmaya dönük e, girişimler, açıktan örtülü bir takım kızıştırma çabaları vesaire. Buna karşı Türkiye hep hem bir tarafıyla e, bu yangına su dökmeye çalıştı, birileri benzin dökmeye e, çalışırken, bir tarafıyla da somut bir e, çıktı olarak işte bu tahıl anlaşmasını bir hani bir nefes alma, bu, bu kadar kötülüğün olduğu bir ortamda bir insanlık gösterisi aynı zamanda bu arabuluculuğu Erdoğan liderliğinde Türkiye'nin itibarını da bana göre uluslararası kredisinde e, yükselten ki e, yani bu Avrupalı liderlerle, bazı liderlerle özellikle Erdoğan'ın yaptığı görüşmelerde e, o liderlerin, e, çeşitli Avrupalı liderlerin Erdoğan'a e, yani ne olur bu savaşı bitirin şeklinde bir takım cümleler kurduklarını biz e, duymuştuk geçen sene. Çünkü orada da yani bu iş bu savaştan işte Avrupa'da çok etkilendi, Almanya başta olmak üzere. Hani nihayetinde buradan da yani on yedi Temmuz'da Rusya e, bitirince, uzatılmayacağını açıklayınca bu iş artık daha da zorlaşacak. Hani kolay değil bu saatten sonra bir anlaşma sağlamak. Bunun üstüne bu olursa bu gerçekten yeni bir başarı hikayesi olacaktır Türkiye açısından ki ben dediğim gibi yani belli bir zeminin burada belli bir anlaşma zemininin Türkiye'nin arabuluculuğunda ortaya çıktığı gibi bir izlenim edindim. Şu ana kadar karşımıza çıkan tablodan. Rusya'nın şeyi biraz önce Metehan da bahsetti. Haklı olduğu taraflar çok tabii bu konuda. Yani bu konuda ben savaşla ilgili söylemiyorum. Rusya'nın Ukrayna'ya yaptığı işgaldir, doğru.
Tahıl koridoru meselesinde diyorsunuz.
Evet ama bu konuda yani kendi tahılının, kendi gübresinin satılmasını istiyor. Ee, işte bir taraftan yaptırımlara takılıyor. Ee, Metehan'ın bahsettiği işte SWIFT sistemi, e, tarım alet edevatlarının yenilenmesi, e, buna dair yani kendi e, gübresinin, tahılının satışını istiyor ama yaptırımlar nedeniyle bunun gelirinden e, mahrum kalıyor. Bu anlamda onların da e, yani çekilme anlamında haklı oldukları bazı hususlar söz konusuydu. Yani bir üst düzey bir Türk yetkili bu ilk teklif sunulduğunda Ruslar biraz böyle çok istekli değil gibi e, şeklinde, yani bir ay e, bir ay demeyeyim de üç hafta kadar önce böyle bir şey duymuştum. E, ama şimdi belli ki yani zorlu bir diplomasi e, sonrası belli bir anlaşma çerçevesinin ortaya çıkma ihtimali yüksek. Elbette burada Erdoğan'ın yapacağı ziyaret ve oradan yapılacak olan deklarasyonu beklemek gerekiyor. Ama dediğim gibi yani şimdiye kadar e, baktığımızda bu girişimlerin bir sonuç verdiği ve belli bir anlaşma zemininin e, yakalanmakta olduğuna işaret ediyor.
Peki şimdi.